E-okul için toplu öğrenci fotoğraf boyutlandırma uygulaması yapacağız. Ee, eğer forumdaki adımları düzgün uyguladıysanız GIMP içerisinde Export Layers diye bir menü görünmesi lazım. Onu da şu dosya menüsüne bakabilirsiniz. Şu Export Layers görünüyorsa işlemi doğru yapmışsınız demektir arkadaşlar. Birkaç örnek fotoğraf üzerine gösterelim. Bir fotoğrafın üzerine sağ tıklayıp birlikte aç deyip GIMP'i seçiyoruz. Evet, fotoğrafımızı açtık. Şu sağ alt tarafta katman kümesi oluşturmak için bir ikon var. Basıyoruz. Bir tane katman kümesi oluştu. Şu fotoğrafımızı seçip katman kümesi içerisine bırakıyoruz. Daha sonra klasörümüze gelip geriye kalan tüm öğrencileri de alıyoruz. Şöyle götürelim. Katman kümesi içerisine bir kere de bırakalım hepsini. Tamamı geldi. Burada sınıftaki bütün öğrencileri bu şekilde ekleyebilirsiniz tek seferde. Daha sonra zincirle bunları birbirine bağlıyoruz. Şöyle katman kümemize kadar ve artık katman kümemizi burada kapatabiliriz. Şimdi burada seçim aracımızı seçerek başlayalım. Tıkladık. Rastgele bir alanı seçelim şöyle. Şu boyut kısmında e-okulun istediği yüz otuz üç çarpı yüz yetmiş birlik boyutları buraya girelim. Şöyle tıklıyorum. Gördüğünüz gibi ekranda yüz otuz üç çarpı yüz yetmiş birlik boyutta bir çerçeve oluştu. Fakat benim fotoğrafım çok büyük olduğu için bu çok küçük kaldı. Problem değil. Şurada sabit en boy oranı yazan yerin sol tarafındaki tiki işaretliyoruz. Artık bunu işaretledikten sonra yüz otuz üç çarpı yüz yetmiş birlik oran korunacaktır. Ve bu oran korunarak dilediğiniz büyüklükte bir çerçeve oluşturabilirsiniz. Şöyle çerçevemizi oluşturduk. Oluşturduğunuz çerçeveyi şu orta kısmından tutup yüze doğru çekebilirsiniz. Öğrencinin yüzüne doğru. Daha sonra görüntü menüsüne basıp seçime kırp diyoruz ve resmin geriye kalan yerlerini atıyoruz. Seçim menüsüne gelip hiçbiri diyoruz ve böylece resmin seçili olma özelliğini kaldırıyoruz. Sonraki aşamada e, dikkat ettiyseniz bakın bunun boyutu şu anda bin iki yüz otuz dörde bin beş yüz seksen yedi. Bunu e, yüz otuz üç çarpı yüz yetmiş birlik boyutlara hala getirmedik. O boyuta getir, ölçeklememiz gerekiyor. Şurada ölçekleme aracı var. Şöyle sağ tıkladığınız zaman görünür. Ölçekle tıklıyoruz. Sonra resmin üstüne bir kez tıklıyoruz. Bakın buradaki zincir ikonu yine şöyle bağlı olması lazım. Buraya yüz otuz üç yazıp aşağıya tıkladığımızda zaten otomatikmen yüz yetmiş bir olacak. Çünkü daha önceki seçim aracımızda yüz otuz üç çarpı yüz yetmiş birlik oranı biz sabitlemiştik hatırlıyorsanız. Ölçekle diyelim. Daha sonra yine görüntü menüsüne gelelim aynı menüde. Bu sefer içeriye kırp diyelim. Bu şekilde oluşturduk. Şu anda yüzde on iki buçuk Bir boyutla bakıyorum. Şöyle yüzde yüz diyelim. Evet, şu anda bütün fotoğraflarımız hazır. Gördüğünüz gibi hepsinin yüz kısımları ortada olacak şekilde yüz otuz üç çarpı yüz yetmiş birlik fotoğraflar ayarlanmış. Tabi burada önemli olan kısım dediğim gibi en başta bu fotoğrafları çekerken yüzleri iyi ortalamanız lazım. Bunda kameranın ızgara özelliğinden faydalanabilirsiniz. Şimdi bu fotoğrafları kaydedelim. Dosya menüsüne basıp eklentimizi seçelim. Export Layers eklentimize tıklıyoruz. Bakın katman kümesi ve altındaki e, fotoğraflar görünüyor. Fakat ön tanımlı dosya formatı P N G görünüyor. Burada J P G'yi bulacağız. Aşağılarda görünüyor J P G. Tıkladık. Export diyoruz. Kaliteyi yüzde yüz yapın arkadaşlar. yirmi kilobaytın altına düşmesin. Dışa aktara basıyoruz. Evet, hepsi şu anda dışarıya aktarıldı. Klasörümüze bakalım. Bakın bir tane katman kümesi klasörü oluşmuş şu anda burada. Şuradaki katman kümemizden geliyor bu. İçerisinde bakın bütün fotoğraflar duruyor. Şimdi bunların bir boyutunu görelim. Liste görünümünde. Bakın hepsi yirmi kilobaytın üzerinde. Şurada görünüyor. Şu bütün fotoğraflarımız şu anda e-okula yüklenmek için hazır. Bu şekilde bir sınıfı veya bir okulun bütün öğrencilerini tek seferde e, GIMP'le yapabilirsiniz. Eliniz alıştıktan sonra çok kolay gelecektir. E, tabii ki önemli olan nokta dediğim gibi fotoğrafı çekerken mutlaka ve mutlaka yüzleri tam ortalamaya çalışın. Bir standardı yakalayın çekim, fotoğraf çekim işleminde. Yüzlerin kimi sağda, kimi solda, işte kimi uzakta, kimi yakında olmasın. Mutlaka ve mutlaka ortada, aynı uzaklıktan çekilmiş olsun. Bunu yaptıktan sonra toplu kırpma ve ayarlama işlemleri kolay olacaktır.